Minecraft ama gerçek hayatta. Allah'ım. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar ağacı vurunca odun gelmiyor. Şunları koparsam olur mu? Olur sence. Allah'ım, abone olup like atmayı unutmayın ha. O kadar video çekiyorum bak. Haydi bismillah. Örümcek var. Ben bu ağaca bir daha gelmem ya. Böyle ağaç mı olur? Örümcekli örümcekli. Allah Allah. Yılan var mıdır acaba burada? Şuraya bakın. Haydi bakalım. Buraya ne yapacağım? Buralarda limon gibi yapar. Ben buraya diye kaçarım. Anam, ben sabahtan beri böyle çıkıyorum. Başlıyoruz. Her 5 tane vurduğumda bir tane odun geliyor. Bir odun. İki odun. Üç odun. Tıt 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 tıt. 4 odun. 5 odun. 6 odun. 7 odun. 8 odun. 9 odun. 10 odun. 11 odun. 8 odun, 9 odun, 10 odun, 11 odun. 11 odun yetiyor. Minecraft'ta kılıç falan bütün malzeme eşyalarını yaparken tam 11 tane şey lazım. İlk önce bir tane, ama bu her şey söylüyor. O zaman ev yapacağım. Hep beraber. Hep beraber. Siz de görün. Bu ne ya? Polen var buralarda. 12 olur. 13 olur. 14 olur. 15 olur. 17 olur. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şimdi görüyorsunuz burada haline. Aa, bir oyuncu yere kılıcını düşürmüş. Yaşasın, kılıcım oldu. Artık burası benim evim. Buraya eşyalarımı koyacağım. Buraya da evimi yapacağım. Çalışma masası yapmam lazım bu için. Çalışma masasını da yapayım. Envanter. Gördüğünüz gibi taştan bir tane çalışma masası yaptım. Bu çalışma masasını kırdım. Geldi. Buraya koydum. İkili. Yapacağız. Madene çıkmamız lazım bizim. Yani inmemiz lazım. Ondan sonra Ender Dragon'u öldüreceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Bismillah. Oradayım. Arkadaşlar bu nasıl maden? Buraya, bu madene geldim ama hiç karanlık değil bu maden. Ey. O yüzden ana ben taş kılıcımı ve kazmamı unuttum. Kazmayla döverim, o yüzden kazmamı alıp geleyim. Dur. Selamünaleyküm, geldim. Kazmamı da aldım. Kazmamı biraz büyük olmuş. Gördüğünüz gibi. Çekiyorum şu an. Gördüğünüz gibi büyük olmuş. Bunu uzatacağım. Yani kısaltacağım. <laughs> Uzatacağım diyorum, kısaltacağım diyorum, belli değil ne dedim. Şurayı sabitleyeyim telefonu. Şöyle sabitledim. Bunu şimdi küçülteceğim. Bunu yapacağız. Bu da işte ha, bu kılıç olsun, bu kazma olsun, bu da o şey olsun. Balta. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar hasta hastayım. Hasta hastayım. Bulalım hasta hastayım. Hasta hastayım. Bulalım hasta hastayım. Oh yeah. Oh yeah. Biraz çok hastayım. Aa, gördüğünüz gibi bir tane kömür. Neden bir tane? Aa, çıktıkça çıkıyor. Çıktıkça çıkıyor. Çıktıkça çıkıyor. Yuh.
Arkadaşlar ben öyle şeyler yaratamıyorum. Telefondan çekiyorum çünkü her şeyi. Oyunları falan. O yüzden burada kömür varmış gibi düşün. Çat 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 çat. Envanterime bakayım. Aa. Az dedim 21 tane şey olmuş. Yılan. Yılan, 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 yılan. Yılan vardı arkadaşlar şurada. Dur şu tarafta. Şu tarafta. Şu tarafta. Tam şurada. Yılan vardı. Ay annem de gidiyor. Her neyse biraz güçlenmem lazım. Güçlenmem için de çalışmam lazım. Çalışmam için de ağaç lazım. Ağaç için de yanımda var zaten ağaç. Ne uzun konuştum lan ben. Haydi bakalım YouTuber. Ana kafam. Odun kırmaya gidiyor. Hangi odunu kır? Şu odun mu? Odun az bir şey. Kaşındırıyorlar. Al sese bakın. Ana ben kılıcımı aldım ya unuttum. Baltamı alacaktım. Baltam da burada. Çat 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 çat. Gördüğünüz gibi vuruyorum. Şöyle. Süsleyin. Kaç tane olmuştur? Bence 5 tane olmuştur şu an. Wow, hızlandı. Aa. Video 8 dakika olmuş, çok az. Hot. Pık pık pık. Arkadaşlar şimdi buralarda dolaşacağız. Hadi bakalım. Dolaşacağımız yerde yani evimizin kıyısında gösteremeyeceğim bir şey var. Hayvanlar şöyle yapıyor bak. Böyle yapıyor. Onu sansürleyemeyeceğim. Haydi bismillah devam edelim. Onu sansürleyemem. Çünkü bende hiçbir şey yok. Ne var ki? Bu senin için. Gel. Ah ah. <laughs> Dur.
Bu benim ağacım. Bu benim taşım. Bu benim ağacım. Bu benim mandalinam. Mandalina. Evet, mandalina. Bu benim peçetem. Bu benim arabam. Bu benim ağacım. Ağaç şu bu falan hiçbir şey yok ya. Hadi devam edelim. Arkadaşlar sizin için bak. Boyumdan mı yüksek çalılara gireceğim. Hepsi sizin için, yılan varsa biterim orada. Videoyu yine de atacağım. Atamazsam da hakkınızı helal edin. Ölmüş olmalıyım. Haydi bakalım. Giriyorum. Hazır mısınız? Haydi bismillah. Dur. Sandık sesi geldi. Arabanın sandığından. Haydi bakalım. Arabanın sandığına bakıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Top buldum, ben oyun oynamaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Anam. Kapatamadım. Haydi bismillah. Bu gidiyor. Şaka şaka, sizi bırakırım ben. Hadi gidelim. Kapanma. Bu ne ya? Neyse hadi gidelim. Top buldum. Balık eşyaları da buldum ama onları kullanmayacağım. Ben artık etçilim. Etçil bir kişiyim. Top buldum. Top oynayacağız. Haydi bismillah. Bir 5 dakika top oynarız. Geçeriz. Şuraya sabitleyeyim şeyi. Telefonu. Şöyle. Haydi bakalım. Görüyor musunuz? Göremiyor musunuz? Görüyor musunuz? Göremiyor musunuz? Söyleyeyim. Göster ya. Ya oraya sabitlemeyeyim. Direkt geleyim. Buraya koyayım telefonu. Aha. Görünüyor mu? Muslera. Yok, hani taşı kane. Hani güzel mi oynuyordu, kötü mü oynuyordu, yorumlara yazın.
Ben gözüküyorum. Hareket çekemiyorum ya. Biraz güzel olmuyor. Tut. Arkadaş buldum kendime. Eğer böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Gol atmaya çalışacağım. Bu düzgün bir arkadaşmış. Ben bundan korkuyorum. Bu beni yakında öldürür ha. Seviyorum.
Unuttum abi.
Oradalar. Oradalar. At bitsin. Son bir dakika kaldı.
Sana dedim sigara dedim iş başla. Beni doktor öyle dedi. 15 gün yaptım. Harbi geldi. Nasıl içiyor?
Ya ne yapıyorsun?
İyi abi sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Senin oğlan mı bu?
Otur otur.
Hepsi
Ne oldu Fenerbahçe?
Belli olacak.
Evet. İkinci biziz diyor.
İşte şans veriyorsunuz.
Benim anlamım da.
Hoş geldin işte. Ne yaptın? Gittin doktora. Ne dedi? Spor yapacağım diyor.
Doktorun adını biliyor musun? Sigara işte sigara.
Kalın mı oluyor?
Nikotin huylu dedi. Öyle mi dedi? Ha doktor Fenerbahçe. Emin miyiz? Bunu devam et dedi. Bırakmıyorum bırakmıyorum. Beni doktor ne dedi biliyor musun? Dene dedi. 6 ay içme dedi. Yalnız 6 ayı doldurma 5 ay dedi olsun dedi. Sen yatağa düşersin. Sen nikotin lazım senin dedi vücuda.
Yalan söylüyor işte. Hastalandı ya. Ben bu meledi bir daha içersem canı öyle taktı ki. Bilmem ne yapacağım. Bu sigaranı bilmem ne yapayım. 6 ay içmedi, ondan sonra iyileşince
Öyle diyor.
hastalanınca da sigaraya bir küfür ediyor.
Bıraktığım için öyle hasta oldum.
Bunu yarıyor demek sigara. Bunu yarıyor. Yazıyor mu?
Hadi
Çakmak neresi diyor işte. Bunu 3 paket sigaraya dayanmış.
Yanı değil de.
3 paket mi 3 paket amca.
Şimdi sen içeri girdiğin zaman doktorluk üstten mi bu taraftan mı? İçeri girdin sola. İçeri girdin sola. Böyle böyle.
Kalp damara gitti.
Ha, ben
Kalp damara gitti.
sizi ortopedi gittim.
Ortopedi solda zaten.
Soldaki mi? Soldaki
Ulaşacak diyor.
Ama enişte bir şey damardan mı geliyor siz?
O damar. Ya o varis var.
Var.
O varis vardı.
Var da
Orada da damar tıkanıklığı da.
kardiyoloji gittiniz siz. Değil mi? Kardiyoloji.
Kalp damarı.
O ayrı değil mi?
Kardiyoloji ayrı, kalp damarı ayrı.
Evet.
Şimdi bir damara gitti öyle diyor. Kalp damara.
Ne diyor o doktor?
Damar çekildik bak. Sonuç çıkacak.
Ayağını böyle hiç çekmeyeceksin.
şu tarafa çıkalım da bizi görsünler.
Böyle hiç çekmeyeceksin. Ben bir böyle ettim de ayağım vurdu bir. Bir de gidin dedi. Ben o vurması bana ayaklar bacak olunca öyle çıkıyor. Otururken bu ayaklar böyle
Evet.
gaz basar gibi. Diyor lan böyle. Diyor lan. Diyor.
Bırak deyince gene başladı.
Sigara bitir.
Bırak İzmir'e gittim bir daha bırakasın.
Sigara bitirdikten sonra elini ayakla.
Ana.
Bir bahane
Ağrıyı benim için.
ağrı beni
Evet.
ben öbür sigara alacak.
Çık yoksa çıkar.
Kahveyi çalışacak. Ben sigara bırakmıyorum.
Ahmet abi.
Sigara böyle
Ne var lan?
Çok. Olay bitti. Hadi görüşürüz. Sapı sevdası gitti. Evet. Ay yoruldum. <coughs> Öleceğim.
Bunu yaptırdım. Bunu yaptırdım.
Hadi görüşürüz. Durun. Hadi görüşürüz. Ben beni göremiyorum. Şöyle. Şöyle. Hadi görüşürüz. Uy. Açılmıyordu. Bu ne ya? Bal özü gibi. Ben ellerimi yıkayayım. Durun. Tamam. Son bir dakika. Hadi bakalım. Araba süreceğim. Araba sürmek benim için çok iyi bir duygu. Haydi bakalım. Ehliyetim yok ama şöyle kendimi çekeyim. Durun şöyle görürsünüz ama. Hadi bakalım gidiyoruz. Ne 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 ne. Gel gel gel. Dur. Vites. Ah, 5 aldım. Dur. Gidiyor. Abi. Arkada ne var? Araba var. Ne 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 ne. Emniyet kemeri takmadan kaza yaparsınız. Araba içinize girer. Eğer emniyet kemeri takarak yolculuk yapıyorsanız araba içinize girmez. Emniyet kemerinizi takın yoksa sizi polis olarak döverim. Daha doğrusu silahla vururum. Şaka, ben seni vurur muyum ya? Mua! Emniyet kemeri. Yürü git de. Ama ben böyle sürüyorum. Siz sakın böyle sürmeyin. Arkadan araba geliyor. Bizim araba ses çıkartmaz, haberiniz olsun. Şöyle. Bu direksiyonla bu kadar gider. Vitese de dokunmam ben. Direkt bir de durur gider. Görüşürüz, ben ölüyorum. Kurtuldum. Hadi gidelim. Çakın. Görüşürüz. Ben ölüyorum.